Aşağı in, aşağı, aşağı.
Arkadaşlar bu arkadaş e, hayvanları hipnoz edip sonradan seviyormuş.
Aşağı in, aşağı. Aşağı in, aşağı, aşağı gel.
Kendisi öyle dedi.
Gel.
Şu an Melo'da deniyoruz bakalım.
Bak. Aşağı in, gel. Gel.
Hareketleri çok esrarengiz arkadaşın. Melo hipnoz olacakmış ve onu ondan sonra sevecekmiş.
Gel, gel, gel. Hadi canım. Gel, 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 gel.
Ama gerçekten Melo'nun hareketleri değişti.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel.
Finale gelelim başkan. Şimdi sevme hipnozdan sonra diyordun ya seveceğim.
Benim şurada uyku, uykulayacağım verir misin? <laughs> Gel, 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 gel. Gel buraya gel, buraya gel, gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel, gel beni takip et, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 peşimden gel, gel. Gel buraya gel, buraya gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım buraya gel, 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 beni takip et, gel bakayım nereye kadar geleceksin, gel. Gel, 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 gel. Dur, orada dur. Bekle. Şimdi bu tarafa gel, gel.
E sevebilirsin artık.
Gel, gel.
Bence.
Gel, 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 takip et beni, gel, gel. Gel beni takip et, gel. Gel, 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 gel. Gel buraya, gel, gel. Buraya inmek ister misin? Buraya inmek ister misin?
Bence sev diyor artık.
Gel.
Başka.
Gel Melo, gel. Oraya çıkma, oraya çıkma, gel. Oraya çıkma, gel, gel.
Sev bence. Şu an sevebilirsin. Evet. Oo. <laughs>
Dur. Çok tehlikelisin sen. Bak kuyruğunu, kuyruğunu tutacağım, kuyruğunu tutacağım bak.
Yo değil aslında.
Kuyruğunu tutacağım bak, kuyruğunu tutacağım bak, bak, bak. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel, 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 gel. Sen pançık pançık yürüyorsun, gel. Çok tehlikeli hareketlerin var senin. Çok tehlikeli hareketlerin.